birinci Hacı Bayramı Veli Türbesi, Ankara. Hacı Bayramı Veli, on dördüncü yüzyılda Anadolu'da yaşayan önemli bir din adamıdır. Ankara'daki türbesi, özellikle tasavvuf geleneğinin merkezi olarak kabul edilir. Türbenin mistik bir havası olduğu ve ziyaretçilerin ruhani bir huzur bulduğu söylenir. ikinci Mevlana Celaleddin Rumi Türbesi, Konya. Mevlana, hoşgörü ve sevgi öğretisiyle tanınan ünlü bir İslam düşünürüdür. Konya'daki türbesi, hem Türkiye'den hem de dünyadan milyonlarca ziyaretçiyi ağırlayan manevi bir merkezdir. Sufi geleneğinin merkezi olarak kabul edilen bu türbe, içinde Mevlevi dervişlerine ait pek çok hatırayı da barındırır. üçüncü Yunus Emre Türbesi, Eskişehir. Türk halk şiirinin büyük ustalarından olan Yunus Emre'nin türbesi, insanlara sevgiyi ve hoşgörüyü hatırlatır. Her ne kadar tam olarak nerede gömülü olduğu tartışmalı olsa da, Eskişehir'deki türbesi en çok bilinen yerlerden biridir. dördüncü Telli Baba Türbesi, İstanbul. Telli Baba, özellikle evlenmek isteyenler tarafından ziyaret edilen bir türbedir. Burayı ziyaret edenlerin türbenin tellerine bir parça bez bağlayarak dilek diledikleri bilinir. Efsaneye göre, burada dilek dileyenler kısa sürede evlenirler. beşinci Şeyh Bedreddin Türbesi, Edirne. Osmanlı döneminde bir isyan lideri ve mutasavvıf olan Şeyh Bedreddin'in türbesi Edirne'de bulunur. İslam tarihinde önemli bir yere sahip olan Bedreddin'in türbesi, ziyaretçilerine hem tarihi hem de manevi bir deneyim sunar. altıncı Abdülkadir Geylani Türbesi, Bağdat slash Türkiye'deki anı mezarları. Asıl türbesi Bağdat'ta bulunmasına rağmen, Abdülkadir Geylani'nin ismi Türkiye'de de sık sık anılır ve ona ait olduğuna inanılan ziyaret yerleri mevcuttur. Geylani, tasavvuf dünyasının en önemli isimlerinden biridir. yedinci Eyüp Sultan Türbesi, İstanbul. İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'in sancaktarı Ebu Eyyub el-Ensari'nin türbesi, Osmanlı döneminden bu yana önemli bir ziyaret merkezidir. İstanbul'un Eyüp ilçesindeki bu türbe, Osmanlı padişahlarının tahta çıkışında da önemli bir ritüel alanıydı. sekizinci Süleyman Şah Türbesi, Suriye slash Türkiye. Süleyman Şah, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi'nin dedesi olarak bilinir. Türbesi, yıllarca Türkiye sınırları içinde kabul edilmiştir ve tarihsel açıdan büyük öneme sahiptir. dokuzuncu Battal Gazi Türbesi, Eskişehir. Battal Gazi, İslam fetihleri sırasında efsaneleşmiş bir kahramandır. Eskişehir'deki türbesi, çevresinde birçok efsane ile anılmaktadır.
Ziyaretçiler, türbenin etrafında dolaşırken bir çeşit manevi huzur hissettiklerini belirtirler. onuncu Hızır, Kız Kulesi, Türbesi, İstanbul. Hızır aleyhisselama atfedilen ve Kız Kulesi civarında olduğu söylenen türbe, efsanelerle doludur. Hızır'ın ölümsüz olduğu ve sık sık yardımseverliğiyle insanlara yardıma koştuğu anlatılır. Bu türbeler, hem tarihi hem de mistik açıdan büyük öneme sahiptir. Her biri farklı bir efsane ve hikaye ile anılır ve ziyaretçilerine manevi bir deneyim sunar. Bu türbeler hakkında daha fazla bilgi almak ve detaylıca incelemek için Gizem Avcısı'nın videosunu izleyebilirsiniz. Türkiye'nin en gizemli on türbesi. Türkiye'nin en gizemli on türbesi hakkında bir metin oluşturacak olursak, bu türbelerin tarihi, dini ve mistik önemlerini açıklayan bir yapıya odaklanabiliriz. İşte özet niteliğinde bir derleme. birinci Hacı Bayramı Veli Türbesi, Ankara. Hacı Bayramı Veli, on dördüncü yüzyılda Anadolu'da yaşayan önemli bir din adamıdır. Ankara'daki türbesi, özellikle tasavvuf geleneğinin merkezi olarak kabul edilir. Türbenin mistik bir havası olduğu ve ziyaretçilerin ruhani bir huzur bulduğu söylenir. İkinci Mevlana Celaleddin Rumi Türbesi, Konya. Mevlana, hoşgörü ve sevgi öğretisiyle tanınan ünlü bir İslam düşünürüdür. Konya'daki türbesi, hem Türkiye'den hem de dünyadan milyonlarca ziyaretçiyi ağırlayan manevi bir merkezdir. Sufi geleneğinin merkezi olarak kabul edilen bu türbe, içinde Mevlevi dervişlerine ait pek çok hatırayı da barındırır. üçüncü Yunus Emre Türbesi, Eskişehir. Türk halk şiirinin büyük ustalarından olan Yunus Emre'nin türbesi, insanlara sevgiyi ve hoşgörüyü hatırlatır. Her ne kadar tam olarak nerede gömülü olduğu tartışmalı olsa da, Eskişehir'deki türbesi en çok bilinen yerlerden biridir. dördüncü Telli Baba Türbesi, İstanbul. Telli Baba, özellikle evlenmek isteyenler tarafından ziyaret edilen bir türbedir. Burayı ziyaret edenlerin türbenin tellerine bir parça bez bağlayarak dilek diledikleri bilinir. Efsaneye göre, burada dilek dileyenler kısa sürede evlenirler. beşinci Şeyh Bedreddin Türbesi, Edirne. Osmanlı döneminde bir isyan lideri ve mutasavvıf olan Şeyh Bedreddin'in türbesi Edirne'de bulunur. İslam tarihinde önemli bir yere sahip olan Bedreddin'in türbesi, ziyaretçilerine hem tarihi hem de manevi bir deneyim sunar. altıncı Abdülkadir Geylani Türbesi, Bağdat slash Türkiye'deki anı mezarları. Asıl türbesi Bağdat'ta bulunmasına rağmen, Abdülkadir Geylani'nin ismi Türkiye'de de sık sık anılır ve ona ait olduğuna inanılan ziyaret yerleri mevcuttur. Geylani, tasavvuf dünyasının en önemli isimlerinden biridir. yedinci Eyüp Sultan Türbesi, İstanbul. İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'in sancaktarı Ebu Eyyub el-Ensari'nin türbesi, Osmanlı döneminden bu yana önemli bir ziyaret merkezidir. İstanbul'un Eyüp ilçesindeki bu türbe, Osmanlı padişahlarının tahta çıkışında da önemli bir ritüel alanıydı. sekizinci Süleyman Şah Türbesi, Suriye slash Türkiye. Süleyman Şah, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi'nin dedesi olarak bilinir. Türbesi, yıllarca Türkiye sınırları içinde kabul edilmiştir ve tarihsel açıdan büyük öneme sahiptir. dokuzuncu Battal Gazi Türbesi, Eskişehir. Battal Gazi, İslam fetihleri sırasında efsaneleşmiş bir kahramandır. Eskişehir'deki türbesi, çevresinde birçok efsane ile anılmaktadır. Ziyaretçiler, türbenin etrafında dolaşırken bir çeşit manevi huzur hissettiklerini belirtirler. onuncu Hızır, Kız Kulesi, Türbesi, İstanbul. Hızır aleyhisselama atfedilen ve Kız Kulesi civarında olduğu söylenen türbe, efsanelerle doludur. Hızır'ın ölümsüz olduğu ve sık sık yardımseverliği ile insanlara yardıma koştuğu anlatılır.